Selamünaleyküm arkadaşlar ve de meslektaşlarımız. Ee, bu elimizde bulunan Husqvarna iki yüz otuz altı X-Torque'larımız, bütün arkadaşlarımızın bildiği gibi fabrikasyon karbüratör hatası var bu kar-, bu motorlarda. Bunlar çöpe gidiyor. Orijinal motor gerçekten torklu güzel motor ama karbüratör sıkıntısından dolayı, e, bu motorlar çöpe gidiyor. Bu motorların eski karbüratörlerimiz bu çift boğazlı. Biz bunlara tek boğazlı karbüratörden takıp endeks edip çok randımanlı bir şekilde de randıman aldık bu motorlardan. Şu an göründüğü gibi içerisinde ee, meslektaş arkadaşlar bilir Çin malı motor olduğunu, e, karbüratör olduğunu. Bunu randımanlı bir şekilde çalıştık. Hep beraber şu an çalışmasını göreceğiz. Bunu endekse ettik. Gayet de hiçbir dışarıdan simetrik olarak gözüktüğünde de bir sıkıntı yok. Gayet randımanlı bir şekilde de çalışması da iyi. Şu an çalıştırıyoruz. Arkadaşlar göründüğü üzere çok randımanlı bir şekilde çalışıyor. Şu an tam toplu olmadığı için, elimde kamera olduğu için tek marşta da çalışıyor. Gayet randımanlı güzel bir motorumuz oldu. Elinizde olan iki yüz, iki yüz otuz altı torkları çöpe atmayalım, parçalamayalım. Bunları randımanlı bir şekilde yerine oturtturalım. Hayırlı uğurlu olsun.